Türkiye'nin rejimiyle ilgili tereddütler 29 Ekim 1923'te "Yaşasın Cumhuriyet" nidaları eşliğinde bitmiş bir tartışmadır. Anayasamızın ilk maddesindeki "Türkiye Devleti bir cumhuriyettir" ifadesi bu iradenin sembolüdür. Bu konunun siyasi polemik meselesi haline getirilmesi doğru olmadığı gibi anayasal bakımdan zaten mümkün de değildir. Tekraren söylüyorum. Ülkemizde kimsenin cumhuriyetle ilgili bir tereddüdü yoktur. Ülkemizde kimsenin Cumhuriyetimizin banisiyle bir derdi yoktur. Ülkemizde kimsenin devletin bütünlüğüyle, milletin birliğiyle, ülkenin esenliğiyle sıkıntısı yoktur. Her kim bu kavramlar üzerinden kendine alan açmaya çalışıyorsa bir büyük yanlışın içindedir. Her kim bu tartışmaları farklı niyetlerin koçbaşı gibi kullanmaya kalkıyorsa bir büyük yanlışın içindedir. Her kim bu tartışmaları siyasi rant kapısı haline getirmeye uğraşıyorsa bir büyük yanlışın tam merkezindedir.